Aslı, ilk önce annem bir hazmetsin. Müsaade et lütfen.
Anne belki de onun için hayırlısı budur.
Saçmalama Beste. Bu düpedüz salaklık, bunun başka bir izahı yok çünkü. Sen de kardeşine akıl fikir vereceğine ettiğin laflara bak.
Salaklıksa salaklık anne. Pişman olacaksam da ben pişman olacağım. Siz nereden biliyorsunuz benim kaderimin burada yazılı olmadığını?
Hayatım, kaderin seçimlerine göre yazılır.
Bak ne güzel söyledin anne. Kaderim seçimlerime göreyse ben seçimimi yaptım.
Sen daha direksiyona oturacak yaşta değilsin Aslı. İleride keşke önümde siper olsaydın, keşke seni dinleseydim diyeceğine şimdi benden nefret et, tamam. Ama o okula gidilecek. Nokta.
Yemekte sana soruldu mu? Soruldu. Söz verilen yemekte sen de var mıydın? Vardı. Gıkın çıktı mı? Çıkmadı. Bitti gitti. Ağzından çıkan söz mühür olur demiştim sana.
Biz bunu hiç duymamış olalım.
Çok zorladım kendimi ama olmuyor. Karım diye bakamıyorum diyorum anne.
Boğaz'da düğün yapalım diye niye heveslendiriyorsun kızı o zaman?
Boğaz'da düğün mü?
Mehmet demiş Hatice'ye.
Öyle mi dedin?
Ben demedim. Boğaz'da düğün yapalım dedi. Birlikte konuşuruz dedim.
Geçen akşam ne konuştuk ben iyi biliyorum. Aklın neredeydi?
Baba çok karışıktım. Aşkı tanımıyordum. Bu saatten sonra Hatice'ye mutsuzluktan başka bir şey veremem.
Yaşanmış bir hikayeden uyarlanan Veda Mektubu, pazartesi akşamı Kanal D'de başlıyor.